Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Hadi bakalım devam edelim. Buyurun. Evet. Buralarda safran, evet.
Safranlara basmayın.
Safranlara evet.
Gelseydiniz burası mosmor.
Çok güzel. Harika. Merhabalar, evet alayım.
Bu parfümümüz.
Ha, bu parfüm mü?
Evet, bu da kolonyamız.
Çok güzeldi.
Bir de kıymalı
Çok lezzetli. Ay evet ya.
Şimdi bunlardan mı alıyoruz? Bunlar hazır paketlenmiş.
3 yıl önce de gelmiştim. Ben o zaman bir derneğimiz vardı. Onunla birlikte gelmiştim. Bugün de Rotahane projesiyle Türkiye'yi şehir şehir geziyoruz biliyorsunuz. İç turizmde farkındalık yaratmak için kendi insanımızın da şehirleri daha çok gezmesi, daha çok tanıması için böyle bir projeye başladık ve bugün Karabük Safranbolu'dayız. Bugün de artık daha büyük bir ekiple, daha profesyonel olarak yola çıktık. Biz de 27. şehrimiz Karabük Safranbolu. 27. şehrimizi ziyaret ettik. Çok da keyifli geçiyor. Gerçekten ben buraya her geldiğimde bir kez daha hayran oluyorum. Çünkü Safranbolu'daki sokaklar, evler, insanların sıcaklığı, lokum. <laughs> Çok mutluyuz şu anda burada. Çok keyifli.
Hep söylüyorum, Rotahane ile geziyoruz bu 3 gün. Safranbolu'ya tabii daha önce konsere geldim ama bu kadar detaylı gezmek ve bu kadar inceliğini, üretimini, halkıyla iç içe olup bu kadar çok keyifli oluyor tabii. Çok başka bir gezi olduğu için çok keyfim yerinde.
İlk kez geldim ama çok inanılmaz yani buralar harika. Neden ilk kez bu kadar geç oluyor gelişimiz, onu bir sorguladık yolda gelirken.
Vallahi.